Herkese selamlar arkadaşlar. Yine çok güzel bir videoyla karşınızdayım. Bu seriyi biliyorsunuzdur, Raze'le, Jett'le vesaire yapmıştım ama bu sefer çok daha farklı olacak. Çünkü ben Sage olacağım ve karşıda yine 9 tane Sage olacak. Karşıdaki Sage'ler sınırsız sayıda ulti ve can basma yeteneğini kullanabilecekken ben bütün yeteneklerimi kullanabiliyorum ulti dışında ve attığım duvarların üzerinde ise 3 saniyeden fazla kalamayacağım. Böyle bir şartımız olacak. Şunu da hatırlatayım ki Phantom ve Vandal dışında silah kullanmam yasak. Yani bana abi Judge alsaydın kazanırdın falan demeyin. Şimdi videomuza geçeceğiz. Geçmeden de bir like atıp kanala abone olursanız bana çok çok büyük destek olmuş olursunuz. Şimdi videomuza başlayabiliriz. Hadi bakalım. Arkadaşlar başladık. Bakalım nasıl bir maç olacak. Sage videoları çok eğlenceli, çok da zor oluyor. Tamam, güzel. İlk kill'imizi aldık. Bu arada pingim çok yüksek. Azerbaycan pingi böyle oluyor en fazla.
Sen orada kafayı uzat kaç. Uzat kaç. Bana geliyor. Bana geliyor. Vurdun onu. Al.
75 75 75.
Oğlum. La ölümsüzlüğü açmışlar. Bir dakika, canımızı basalım abi. Ha. Abi koca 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 saldıracağız. Saldıracağız koca koca. Çok iyiyiz. Aa! <laughs> Vallahi çok iyi. Yemin ediyorum çok zevkliydi. Mükemmel. RGX Phantom'un tadını çıkarıyorum abi. Yanlış oynuyorsunuz. Kendi hatanız. Abi birlikte hepsi aynı yere toplanıp üstüme koşmayacaklar. Bunu yaptıkları zaman kaybedecekler. Bu strateji eski Sage videolarını izlemeleri lazımdı. İzlemedikleri için böyle hatalarla karşılaşabiliyorlar tabii ki. Var mı midden pikleyen? Yok.
Aha mitte mitte mitte.
Burada ya mitte.
Adam kaldı.
Aha varmış. Tamam, bunu da aldım. Çok güzel. Bak şöyle arkamızı kapatıyorum. Şunu da kapatıyorum. Çok iyi. Mükemmeliz. Şurayı da kapatalım abi.
Kır burayı.
Var önü. İçeride içeride.
Ya bu ne kardeşim ya.
Kaç tane var?
Lan o eğim var ya, eğim çok kötü. Bir de pingimiz çok kötü. Arkadaşlar 2 aydır adam gibi oyun oynayamıyorum. Normal olarak eğim ölmüş. Seni böyle yavaşlatalım birazcık buraları.
Yine o lanetli bölge geçti ya. Yine geçti oraya.
Bombamızı kurduk.
Ha, sarıya geçti. Sarıya geçti.
Tamam burada. Tamam. Tamam süperiz abi, çok iyiyiz. Şuraya bir wall atalım. Tamam.
Bitti yok abi, olmaz o iş.
Bomba patlayacak ki. Vallahi da bombayı patlattık. Haydi bakayım. Çok iyi. 2 roundda 37 kilimiz var abi. Galiba ilk kez bu Sage videolarından birisini kazanabileceğiz gibime geliyor. Hadi bakalım, inşallah inşallah öyle gözüküyor. Şurayı şöyle bir kapatalım. Arkalamasınlar.
Ha, A'da duvar attı.
Şurayı da kapatalım. Bir tane de şuraya koyalım. Tamam, süperiz. Çok iyiyiz. Bir de şuraya mı koysak? Tamam. Burada. Oo! Lan!
Bu ne kardeşim ya?
Adam koşarak sıkıyor ya.
Ateş etmek yasak. Burayı da kapat abi. Çok iyiyiz abi. Çok iyiyiz. Bombayı kurmamız lazım. 40 saniyemiz kaldı.
Aldık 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 aldık. Allah.
Böyle bir şey mi var abi? Vollara baksana.
3 saniyeden fazla kalamayız duvarın üzerinde demiştik. Tamam, bunu da aldık. Abi RGX Vandal Phantom çok iyi lan. Zevk alıyorum şu an. Vallahi diyorum.
Saldırın oğullarım, saldırın oğullarım.
Haydi yapacağız, haydi. Haydi.
Saldırın oğullarım.
Kaldırıyorum kaldırıyorum kaldırıyorum.
Gel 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 gel. Bombayı çözdürmeyelim yeter.
Aldık aldık aldık.
Lan kimse
Kaldır bas. Kaldır bas, kaldır bas.
Canı yok, bir can bir can bir can bir can bir can bir can.
Abi çok iyi. 69 kilimiz var. Sadece 3 round oynadık. Hiçbir zaman bu kadar kolay olmamıştı lan Sage videoları benim için.
Oğlum Mert de bir tane vurdu, ben de bir tane vurdum. Can basıp basıp duruyor bu, nasıl keseceğiz bunu?
Evet, boss gibi bu.
İlk kez sadece Sage'in kendisiyle 999 Sage dediğimiz takıma karşı kazanabiliyoruz. Hiç bu kadar kolay olacağını beklemiyorum. Bu arada karşıdaki oyuncular arkadaşlar Immortal, Yücelik, yüksek rankta oyuncular var karşıda gerçekten.
A B B B B B B B B.
Bak bait falan atıyorlar. Beni deli etmeyin arkadaşlar.
Kaldıra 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 her yere bola.
Kuruyor, kuruyor.
Kuruyor, kuruyor.
Tamam, sıkıştık biraz sanki. Tamam. Oo.
Bence birimiz dikkatini dağıtsın onun.
Oyalıyorum ben.
Kaldırıyor.
Ben oyalıyorum. Bak shoulder atıyorum, oyalıyorum.
Arkadaşlar duvardan et yapın kendiniz. Duvardan et, duvardan et. Etten duvar neyse.
Oğlum çok korktum.
Çözün çözün çöz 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 bas çöz bas çöz bas.
Hayır hayır. Tamam güzel, aldık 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 aldık. Oğlum 4-0 4-0. Bunu buradan sonrasında kaybedersem ama bunlar atağa geçtikleri zaman benim için gerçekten çok zor olacak. Çünkü bombayı kurduktan sonra benim bu bombayı çözme imkanım 0. Saldıranlar kısmında alabildiğim kadar round almam lazım. Aksi takdirde dediğim gibi defanstayken ben çok zorlanacağım. Mümkün olduğunca round almam lazım. Mümkün olduğunca burayı iyi bir şekilde oynamam lazım. A'ya oynayacağım bu sefer. Tamam, burayı kapattık abi. Şurayı da kapatalım. Güzel.
Aha adam mağarada, mağarada.
Aha A'da. Geliyor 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 geliyor.
Mağara adamı.
Arkaladık arkaladık.
Güzel.
Geliyor.
Bana sıkarsa sen sana.
Geldi go.
Geldi çık. Çık vurdum vurdum vur. Ah lan.
Tamam, çok basit. Tabii efendim.
Ya of.
Site'da kaldıra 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 kaldıra.
Aldınız aldınız.
Kaldıra kaldıra saldır. Kaldıra kaldıra.
Abi koşa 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 koşa. Burada aim almaya falan gerek yok. Ey maşallah. Abi bu ateş eden kim ya? Kolay. Arkadaşlar çok kolay bu arada. Aşırı kolay, yemin ediyorum.
Kanka 3 ay boyunca kazanacağın oyunu mu aradın?
Arkadaşlar çok kolay bu arada. Farkında mısınız? Geliyorum abi. Aha. Tamam. Bu el sıkıştık gibi hissediyorum.
Oğlum kaldırın kaldırın kaldır. Kaldır kaldır. Üstüne kaldırarak koşsanıza. Dibine girdiğinde bıçak alın. Kaldırarak koş, kaldırarak koş, kaldırarak koş.
Bu el bir tık sıkıştık. Bu el bir tık sıkıştık.
Vurdum vurdum vurdum. Bir tane vurdum, bir tane vurdum.
Vurdum, bir tane de vurdum, bir tane de ben vurdum.
Bir tane vurdum. Canı yok, canı yok. Koş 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 koş. Lan canı yok. Vuracağım vuracağım. Vurdum vurdum vurdum.
Evet olabilir arkadaşlar. Ya sen bu kadar sen para kazanıyorsun. Niye ekmeğimle oynuyorsun kardeşim? Niye ekmeğimle oynuyorsun? Ne istiyorsun oğlum benden? İbo kardeşim. Sen beni sen mi öldüreceksin hep yani? Bu çocuğun maaşından kesme zamanı geldi ha.
Aa geliyor, A geliyor.
Burada yine burada.
Yine bol çekerek geliyor ya.
Bu arada şaka yapıyorum arkadaşlar. Tabii ki şaka.
Shoulder atıyorum, shoulder shoulder. Baba bol çekiyor. Helal olsun.
Gerizekalı zırh almamış.
Buraya böyle gireceğim.
Oğlum ne oldu lan? 150 soktu adam direkt. Lan ne oldu?
Afiyet olsun paşa.
Bunu düşünerek yaptığını hiç zannetmiyorum. Bu kadar zekan olduğunu zannetmiyorum.
Evet.
Tamamen şans eseri yaptığın bir hareket. Kendinle gurur duymalısın.
Aynen kanka.
Harbiden yanlışlıkla vurdu bu arada.
Bence B'dir bu.
Tamam, tüpten sızacağım. Yılan gibi tıs. Tıs, yavaş yavaş sızıyorum. Yavaş yavaş sızıyorum.
B yok, B yok, mid geliyor, mid geliyor. Net.
Mid'de de yok kanki.
Aa, tüp geliyor net.
Oğlum başka yer kalmadı.
Bak bak bak, maymun gibi koşuyorlar sağa sola.
Geliyor net, tüp geliyor.
Tüp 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 tüp.
Bakıyorum bakıyorum.
Tüpte mi?
Tüptedir, tüptedir.
Bakıyorum hemen.
Tamam.
Yine geçti lanet bölgeye.
Aha.
Aa bir tane soktum, bir tane soktum.
Kaldırsanıza.
Oha nasıl soktu lan? Abi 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 abi, hayır hayır hayır, lütfen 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 lütfen. Lütfen lütfen.
Helal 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 helal.
Basit ya.
Lütfen ama ya. Bak yine bak bir round gitti var ya, bir round gitti, bütün mentalim yerle bir oluyor ya. Arkadaşlar bir dakika, favori şarkımı dinleyip geliyorum hemen. Abi yine ben A'yı oynamak istiyorum. Bu arada Vandal alacağım bu el. Canım Vandal çek nedense bir.
Geldi yine burada.
A'yı oynayacağım. Şöyle bir şeyler yapacağım. Ama yok, A'yı oynamayalım. Bu fake, güzel fake oldu bence.
Ses yapmam şimdi. Ya bak. Aha tüpe geliyor.
Aha bak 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 bak. Bak tiplere bak. Ha, ama anladılar fake olduğunu şimdi. Tamam güzel, birini vurduk. Ganimet abi.
Sen ne kadar tryhard bir adamsın ya.
Oy. Oy.
Sana yazıklar olsun.
Oy. Oy uğraşırım bak, yemin ediyorum uğraşırım. Oğlum çok korktum.
Valorant'ta korku
Yemin.
Kardeşim yat aşağı.
oyunu.
Oğlum çok kötü bağırdım lan. Çok kötü haykırdım. Korktum, yemin ediyorum korktum.
Ya Reçel ben oyaladım, sen 2 dakikada soktun hemen.
Natasha.
Ay.
<laughs>
Ben
Sokmak bizim işimiz.
Abi bak bir round verdik mi yemin ediyorum arkası geliyor ya yani. Direkt 5-0'dı 5-4 oldu. Nasıl geldik biz buralara ya? Dur 8-4 yapar mıyız lan acaba?
shift oynuyor bir de tüpte.
Çok iyi abi, aç o kapıyı.
Kapattı double'ı.
Şurayı da kapatacağım. Bombayı.
Emre geçtin oradan.
Oğlum zombi silahı gibi.
Soktum bir tane, bir tane soktum, bir tane soktum.
Helal.
Yemin ediyorum olmuyor ya. Bir round verdim mi gidiyor işte. Yemin ediyorum bir round verdim mi? Arkası öyle bir geliyor ki. Ya ben ciddi olacaktım. Çok trolledim ya. Of. Abi kazanmak istiyordum lan. Kendi suçumuzdan gidiyor yine. 7-5 yaptık mı iyi.
B B B B B.
Bombayı kurayım yeter.
Ya bollara neyin bak ya.
Saldır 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 saldır.
Hayır hayır.
Helal.
Yemin ediyorum olmuyor ya. Olmuyor. Bıraktım. Abi bıraktım ya. Bıraktım. Yemin ediyorum bırak.
Kebap oldum lan. Yap lan.
Bir dakika akıllı oynayalım, 6-6 bitsin lan bari. Saldım diyorum da yok salmayacağım. Başarabiliriz. Hala gücümüz var. Bu hareketi yapalım.
A tarafında büyük ihtimal.
Evet bol attı buraya.
Mağara mağara mağara.
Bombayı kuruyorum hızdan. Çok iyi.
Gir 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 gir.
Gir oğlum gir.
Aa bolu kırın, bolu kırın. Koşun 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 koşun.
Saldır saldır saldır.
Spike'a oturdum ben. Ben Spike'ı çözüyorum. Spike'ı çözüyorum. Spike'ı çözdüm.
Çok iyi, çok iyi. Tamam, çok iyi. 6-6 iyi. Defansta kazanır mıyız? Kazanırız arkadaşlar. Kazanırız.
Kur kur kur.
Orb alıyorum, orb alıyorum.
Oğlum ben slow kullanabiliyormuşum.
Ya sadece kaldırmayı oynayın bu arada. Sadece kaldırın.
Abi yok ya.
Sadece kaldır.
Kaldırır mısın Sardar?
Kaldır. Çözünce saldırın. Çözünce saldırın.
Lan bir tane vurdum. 75 vurdum. 75 vurdum.
Kaldırmaya oynayın.
Kaldır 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 kaldır.
Oyalayalım.
Yok abi ya, burayı ben kazanmam mümkün değil artık. Ya ben 5-0'da oynayacaktım.
Çerez.
Helal be.
Easy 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 easy.
Nasıl yapabiliriz? Direkt içlerine mi sızsam? Direkt böyle midden falan koşup direkt arkalayıp vursam mı acaba? Belki bir şansımız olur lan. Hadi düşmeyelim Asım. Hadi abi. Hadi abi. Hadi Efacığım. Hadi kardeşim. Hadi yaparsın. Yaparsın. Başarabilirsin kardeşim. Hala gücün var.
Açığa kuracağım.
Açık kurun çok.
Tamam. Vuramadık. Olsun. Pink'ten dolayı. Bakın arkadaşlar 75 pink normal olarak.
Arkadaşlar Monkey Strong Together kaldırın.
Kaldırın kaldırın kaldırın.
Az bakıyordum az.
Bir tane vurdum, bir tane vurdum, bir tane vurdum.
Maymunlar birlikte Bas oğlum, bas bas bas.
Kaldır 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 kaldır.
Kaldırın kaldırın kaldırın.
Hayır.
Çözüyor.
Çözüyor çözüyor.
Monkey Strong Together çözüyor.
Çözdük.
Ananı avradını, ananı avradını çözüyorduk ya.
8 kişi A gidin, bir kişi B kursun.
Yürüyün abi, ne şip basıyorsun?
Ben önden gidiyorum.
Oğlum ne yapmış bunlar böyle?
Boş A boş şu an.
Bence bir yerde yatıyor ama.
Bunlar taktik mi yapıyor böyle Odinleri bırakıyorlar yere bana FPS drop girsin diye falan? Anlamadım ki. Bir bok yiyorlar ama. Bombayı kurmuşlar bile oğlum.
Dumbledore'a bakıyorum ben Dumbledore'a.
Dumbledore, Dumbledore.
City falan yok.
Erkekseniz mide gelin lan.
Yo.
Hepiniz
Hayır.
Erkekliğimizi gördüm.
Arka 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 arka.
Arkada arkada.
Bence oradan çıkın, backside'e geçin.
Bak bak.
Saldırın üstüne. Üstüne bas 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 bas.
Vurdum bir tane, vurdum bir tane. Vurdum bir tane.
Vurdum bir tane. Helal.
Helal.
Yok abi yok, mümkün değil. Ya 220 vuruyorum kaybediyorum. 220 vuruyorum kaybediyorum. Nedir ya? Arkadaşlar bilmiyorum ya. Her zaman deniyoruz. Sage videolarında bak bir yere kadar getirebiliyorum her zaman. Ondan sonrası olmuyor ya. Gerçekten olmuyor. Neden acaba ya? Ne bir cenabetlik var. Yani genelde de hep 6-7 round olabiliyorum. Daha fazlasını alamıyorum. Niye acaba? Neden böyle oluyor? Ya izleyenler de diyor ki ya abi çok kolay. Ya abi yapabilirsin. Ay ben olsam yaparım. Yap.
A'ya dönelim. A'ya dön, A'ya dön, A'ya dön.
Ne yapıyorum oğlum ben?
Sen git kur, sen git kur. A'ya. Herkes A'ya dönsün kanka.
Aha! Oğlum yaptığınız ayıp lan. Yaptığınız ayıp lan, erkek gibi oynayın lan şu oyunu. Yaptığınız ayıp, yemin ediyorum ayıp ha. Vallahi yaptığınız çok ayıp ha. Vallahi bir tık pes ediyorum gibi ya. Yapacak bir şey yok. Yaptırtmıyorlar, oynatmıyorlar. Ama bir deneyelim la. Bir şansımızı deneyelim bakalım, belki olur.
Sağda pusuyor.
A'da sağda pusuyor. Kaldırmamız lazım.
Olmadı be.
Tamam, bomba bende. Kale yapıyorum burayı.
Ya çektiği yollara bak ya.
Ha.
B dönün, B dönün abi. Dönemeyiz.
Spike almanız lazım.
Tabii efendim. Tabii efendim. Tabii efendim, tabii. Alırsınız öyle, alırsınız, alırsınız. Tabii alacaksınız ya. Kazanırsınız tabii ki. Ben bu maçı çevirmez miyim lan? Bence güzel taktik yaptık vallahi. Duvarları çok iyi kullandım. Müthiş bir taktik yaptık, kazandık. Bence bir daha gelecekler. Bak oyuncu içgüdülerime güvenerek diyorum. Bu adamlar bu sefer yine A'ya geliyorlar. Ben gidiyorum A'da yine pusuyorum. Bak şurada, şuracıkta pusuyorum. Haydi bakalım gelin.
O B'de şu an. Gel gel, o B'de, A gel ha. Bak dümdüz koş, burada yok. Bak vallahi net info. Gel gel gel.
Ay aklım çıktı sayıda A'da.
Tamam B'den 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 B'den.
Lan.
Götür Spike'ı, ben bunları kaldıracağım.
Tamam biri kalsın kanka, biri kalsın.
Çok iyiyiz. Bir dakika, bomba mı düştü? Ne oluyor lan? Bunlar niye 4 kişi kaldı ya? Oğlum niye kaldırmıyoruz? Ne oldu?
Çabuk dön, çabuk
Kalkın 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 kalkın.
Mal bomba burada değil. Mal nereye gidiyorsun mal? Burada değil ki bomba.
İbo sen ne kadar mal bir insansın?
Mid'den geliyor. Ay 100 vurdum, 100 vurdum.
Tabii efendim. Çözüyorum abi. Bırakın çözeyim la. Allah rızası için. Allah rızası için. <laughs> Oğlum bıraksaydınız ya la.
Nerede şu an? Info alın bakayım. Saklanıyor olabilir. Aa mitte, ananı avradım mitte.
Ah be.
Tabi. Zanteris diyorlar arkadaşlar buna.
Bir tane vurdum, bir tane vurdum, can bastı ya.
Bunlar B'ye mi kuracaklar gerçekten ya? Oğlum ne kadar tryhardsınız.
Kaldır kaldır kaldır. My monkey strong together beyler. Kaldır.
Vur lan, bir tane vuracağım. Bir tane vur.
Helal.
Allah! Allah! <laughs> Orada bir dua ettim ben, ellerimi açtım Tanrı'ya. Yapacak bir şey yok arkadaşlar, ben pes ettim.
Edersin tabii, yat aşağı.
Yedin yine bir tane.
Olmuyor ya, olmuyor. Yemin ediyorum 263 vuruyorum, takım yüzünden kaybediyorum ya. Arkadaşlar ben adayım.
Şu kenara baksana.
A'daymış, A'daymış, B'ye gel.
Bizde yalan olmaz aga. Ama arkadaşlar gerçekten yaptığınız ayıp ya. Fake falan atıyorsunuz, bilmem ne yapıyorsunuz. Saçma sapan şeyler.
Haydi aslanlar saldırın.
Sağlı sollu üstünüze koşsun.
Lan çık çık çık.
Ya gerçekten ne yapıyorsunuz ama beni A'da oyalayıp B'ye bomba kuruyorsunuz. Yani bu ne ya?
Bombayı hala abi B'de soruyor.
Bomba kurulmamış bile.
E niye böyle bir şey yapıyorsunuz?
Hadi.
Ha?
Bombayı
Kaldır kaldır kaldır, durmadan kaldır, durmadan kaldır.
Şimdi bekle, döndün sansın.
Ne yapıyorsunuz abi?
Döndük. Ya.
Ne yapıyorsunuz abi Allah'ın izniyle?
Aa mitte mit.
Bitti.
A gel, A gel, A gel, A gel.
Uy kardeşim benim, eğim yanıyor.
Bir tane vurdum, bir tane vurdum, can bastı, bir tane vurdum, can bastı.
Abi kazanalım mı burayı?
Bombayı B'ye kurmuşlar bakın. Gözünüzü seveyim bakın ya. Ya çok... Ya ne yapıyor bu ya? Ne yapıyor? Ne yapıyor? Kaç senste oynuyorsun sen? Kaç senste oynuyorsun ya? Vallahi ya yemin ediyorum ayıp ya. Yemin ediyorum bak yaptığınız gerçekten erkek ben arkadaşlar korkaksınız yani. Çok korkaksınız. Neyse arkadaşlar sıkıntı yok yani. Bugün de böyle kaybedelim yani. Canınız sağ olsun yani. Yani canınız sağ olsun. Ama güzel oldu bence. Eğlenceliydi. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Size de katıldığınız için teşekkür ederim. Ben kendim trollemesem kesinlikle alırdım. 5-0'dı zaten. Trolledim. Dedim ki bir kişinin kalbi kırılacağına 9 kişinin kalbi kırılmasın. Bırakın üzülen ben olayım dedim. Bu 9 kişi eğlensin, sevinsin, mutlu olsun dedim. O yüzden saldım yani, haberiniz olsun. Hayır arkadaşlar bu da benim yani cömertliğim yani, yapacak bir şey yok.
Abi comeback attık.
Evet cömertlik demişken modlara 6 yıldır maaş ver. <laughs> Haydi kapat kapat.